Merhaba, hoş geldiniz. Adım Şehmuz Aslan, Mardin Nusaybin Tepeüstü köyünde oturuyorum. Bölgemizde su gelmeden önce tek çeşit ürünle geçinmeye çalışıyorduk. Bu tek çeşit ürün de işte mercimek, arpa, buğday öyle devam ediyordu. Ta ki suyun gelmesiyle beraber biz de başka ürünlere yönelmeye çalıştık böylece. Bu ürünlerde işte hem buğdayımızı hem mısır ekmeye başladık. Yer fıstığı olarak başka yerlerde komşularımızda işte Silopi'de falan ekilmeye başlamış. Hatta bunun verimi çok çok iyi olduğunu duyduk. Biz de bu sayede dedik bir hem birlik başkanımızla bunu bir deneme amaçlı e, ekelim.
Ben Abdüselam Gündüz, Mardin Nusaybin Tepeüstü köyden. Şimdi biz eskiden bir ürün ekiyorduk. Şimdi ikinci ürünü ekiyoruz Allah'ın izniyle. Bu eskiden bir ürün ekiyorduk. Yani geç, geçme zor şey yapıyor, sağlanıyorduk. Şimdilik iki ürünü ekiyoruz. Buğday, mesela buğdaydan sonra mısır ekiyorduk. Şimdilik e, yer fıstığı ekiyoruz. Başta Cumhurbaşkanımız ve bakanımız ve D S İ Genel Müdürümüz, çalışan arkadaşlarımız, herkese teker teker çok çok teşekkür ederim. Var olun. Su varsa hayat var.
Canı gönülden teşekkür ederiz. Su varsa hayat var.